Omma Okan Kılıç YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine terk edilmiş, ilk defa geldiğimiz bir mekanda sizlerin karşısındayız. Burası çok büyük bir yer, inanılmaz büyük bir yer. Terk edilmiş oteller zinciri diyebiliriz. Çok heyecanlıyız. Bundan önce bir canlı yayın yaptık. Onu kaçıranlar varsa muhakkak izlesin. Şimdi biz kaydı kapatıp hemen videoya geçeceğiz. Bir şey gördüğüm gibi. Köpekler de var bu arada. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Köpekler çoğaldılar. Evet.
Birazdan görüşürüz.
Tamam. Mekan hakikaten çok güzel ya.
Çok. Bir şey söyleyeyim mi? O köpek çok yukarıda da olabilir caddede.
İnşallah caddededir de bize uğraştırmaz.
İnşallah. Sen ara ara arkaya bak bence.
Sesi duydun mu?
Evet.
Çığlık sesiydi.
Uğultu gibiydi. Bak şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Turgay burada yol var. Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Yalnız yol harbiden güzel yol ha.
Bak salyangozları görüyor musun?
Evet.
Netliği çok ayarlayamıyorum. Önümü çünkü zor görüyorum Turgay.
Ben birkaç adım geriden geliyorum.
Sen bence feneri aç.
O yüzden patlatmasın diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan çıkalım mı?
Tamam.
Yarasa var.
Bak.
Duydum duydum. Gel. Turgay ana caddeye çıktık galiba. Şuraya bak. Gelsene. Şu koridora bak. Çıkıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Duydun mu? Şurayı uzun tutsana. O köpek sesleri muhtemelen caddeden geliyor. Bismillah. Geçelim mi? Şu evlere mi bakalım? Girişi olan yere girelim. Düşme. Turgay şurada ne var? Tutsana bir. Tam evleri tutsana görelim. Bakalım mı oraya?
Vay. Sese bak.
Gel.
Her köşesi ayrı bir çok güzel.
Koskocaman tesis bomboş değil mi? Turgay bu kapılarda kilit var ha.
Evet gördüm. Muhtemelen evsizler falan geliyorsa ya da
Değil mi? Baksana buralar hep kapalı.
cam şişeleri falan toplayanlar geliyor mu?
Orası kapalı. Zaten oraya çok girmeyelim. Gel bakalım şöyle bakalım. Girebileceğimiz yerlere gireriz değil mi?
Evet.
Duydun mu? Şurada bitiyor galiba değil mi? Bitiyor. Şurada bina var. Şu yan tarafı tutsana uzun.
Bu bina değil herhalde. Duvar o.
Öyle mi? Bina gibi sanki. Bak. Bacası var. O zaman şu büyüye bakalım bir gel. Sanki oradan giriş vardı, değil mi?
Evet. Onlara dikkat etmeyi.
Evet evet. Burası geldiğimiz yer. Baksana kilitli. Bizim mont ve tripodumuz.
Turgay çoğu yer kapalı gibi. Şuraya bakalım mı?
Bir tek buralar kaldı.
Değil mi?
Evet.
Bismillah. Tahmin ettiğimiz kadar büyük değilmiş, değil mi?
Alan olarak büyük ama kullanım alanı olarak da.
Bismillah. İnebiliyor musun?
Şöyle bakıyorum. Diğer yapalım.
Şey yakalarız, gel. Azıcık sana vereyim. Yoruldum, belim ağrıdı. Şuradan tutabilirsin, nasıl rahat edersin. Şuradan. Daha rahat çek, gözlemlersin. Rahat oluyor öyle. Gimbal gibi. Bak şuraya çıkabiliriz Turgay.
Çıkalım hadi.
Kısa bir konuşma yapayım mı?
Yapalım abi. Dur.
Şöyle bir neredeyse tavaf ettik, değil mi Turgay?
Evet.
Girişlerin çoğu kilitliydi. Şurası sadece açık Turgay, göster istiyorsan. Bu kısma bir gireceğiz. Elimizde başka bir yer yok gibi değil mi Turgay? Senin gördüğün var mı?
Alan olarak çok genişti ama yapı olarak az.
Evet. Tahmin ettiğimiz gibi evet yok. Bir bakalım o zaman oraya. Hadi.
Bir girelim.
Şöyle gel. Bak şurada da devam ediyor ama aynıları değil mi?
Evet. Devam et.
Heh, geliyor.
Geliyorum geliyorum.
Sen geç, ben arkanı kollayayım. Ama ürkütücü bir yer değil mi?
Çok güzel. Yani bizim gibi ürkmekten sevenler için çok güzel demek istiyorum.
Geçiyorum.
Şurası balkondan olduğu bölge.
Oh!
Kimse var mı?
Acayip pis kokuyor, girme.
Tamam.
Acayip hani şey, eşyalar yığılır ya böyle yılların.
Evet, anladım.
Bir bak istiyorsan, merak etsin.
Merak etme.
<laughs>
Kamerayla mı bakayım?
Nasıl istersen toplu bak, kamerasız bak. Kameralı bak. Bak kokuyu al şimdi.
Şu zaten belli neyin koktuğu.
Geldi mi?
Evet.
Gel.
Rutubet ve nem.
Yok yok. Baksana damlıyor zaten.
Şurası buzdolabı yeri miymiş acaba?
Vallahi bilmiyorum, dolap da olabilir. Evet. Oraya bak.
Mekan harbiden güzel ya.
Çok çok sağlam bir yer. Şurada biraz.
Dikkat et.
Yok, sağlam sağlam. Muhtemelen gündüz gelmişlerdir.
Aşağıya bakalım çekecek yer var mı diye.
Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyorum.
Tamam, arkandayım.
Çok dalmıyorum, aynı odalar. Bir ses gürültü yakalarsak gireriz, değil mi? Bak burası biraz daha temiz ha, enteresan. Baksana, değil mi? Fark ettin mi?
Evet.
Biri varsa söylesin, rahatsızlık vermeyelim. Değil mi? Burası çok temiz.
Sanki birisi gelip gelip kullanıyormuş gibi değil mi?
Evet evet. Kesinlikle öyle. Sprey boyalar var. Ha şey olabilir. Bu hani sprey yapan çocuklar var ya.
Ha, grafiticiler.
Evet evet, çünkü burada bak boyalar var. Şurada. Onlar temizlemiştir. Ya burası uygun tabii. Baksana duvarlar ne güzel yapmışlar.
Ama gerçekten büyüleyici bir yer. Yani gezdik aslında, bazı yapıları bulamadık mı Turgay sence, yoksa yok mu hakikaten? Bu kadar mı yani?
Vallahi aslında yapı var. Hepsinde kilit var.
Kilit var, evet, kapalı.
Giremiyoruz.
Bir burası var zaten, benzeri var. Oraya gezmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Aynı fikirde misin? Ha? Orada mısın?
Ben, aynısı.
Ha, tamam.
O yüzden çok da emin olamıyorum.
O zaman arkadaşlar, paranormal ve Omma Okan Kılıç videolarını seven takipçilerimiz, dostlarımız, bizi takip etmeye devam edin. Instagram sayfalarımızı bırakırım. Oradan da bize iletişim kurabilirsiniz. Konuk alacağız, onu söylemiştim. Hala yazan yok. Gelmek isteyen yazabilir. Eskiden çakışmıyordu günlerimiz ama bir şekilde ayak uydurmaya çalışırız birbirimize çünkü istiyoruz. Bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlerin desteği çok önemli. Yorumlarınız, beğenileriniz, eleştirileriniz bile çok önemli. Lütfen bunları da yazın. Turgay, söylemek istediğin bir şey var mı son kez?
Herkese izledikleri için teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince daha sık video atacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Haydi hoşça kalın.